Evet değerli arkadaşlar, makine bakım onarım bütçemiz, harcadığımız yani bütün araçlarımıza, üç yüz dört aracımıza ödediğimiz yıllık bakım giderimiz, onarım giderimiz kırk iki milyondur. Bu bizim için çok önemli bir rakam. Çünkü ben hala da, belki bıktınız, belki usandınız, kiralamalarla ilgili ısrarla mücadelemi de biliyorsunuz. Çünkü gerçekten büyük israf. Kiralamak yerine satın almanın her zaman doğru olduğunu hep savundum ve savunmaya da devam edeceğim. Ki artık elimizde somut bir çıktı var. Elimizde artık somut veriler var. E, aldığımızdan bu yana yaptığımız masraflar var. Ve bugün eğer biz bu araçları almasaydık ayda kırk beş milyondan fazla ve yıllık nereden baksanız altı yüz milyondan fazla para ödeyecektik. Ama bugün yılda kırk iki milyonla altı yüz milyonu karşılaştırın. Düşün altı yüz milyondan kırk iki milyonu. Bakın beş yüz elli milyondan daha fazla bir tasarruftan bahsediyoruz ki kırk beş milyon da emin olun birkaç sene önceki rakamlardan bahsediyorum. Hani belki de tekrar analiz ettirsek bugün bu araçları kiralama bedeli kaç para olur desek adım kadar eminim bunun çok daha üzerinde olacaktır. O yüzden de bu anlamda gerçekten bir kez daha doğru iş yaptığımızı, e, milletin parasını, yetim hakkını korumak adına iyi ki satın aldığımızı bir kez daha söylemek istiyorum.